Arkadaşlar merhaba, ben Mücahit Hoca. Sözel mantık videolarını tekrardan çekiyoruz arkadaşlar. KPSS'ye az bir zaman kala yükleyebildiğimiz kadar videolar yükleyeceğiz. Daha önceki videoların hepsini silmiştik hatırlıyorsanız arkadaşlar. Tekrardan sıfırdan sözel mantığa başlıyoruz arkadaşlar. Bu sefer başlarken arkadaşlar ben hiçbir şey bilmiyormuşsunuz gibi, her konu eksikmiş gibi böyle sıfırdan bir anlatım yapalım. Şimdi benim size söyleyeceğim ilk şey şu olacak arkadaşlar. Şu an benim bu yazmış olduğum kural, yani sözel mantığın herhangi bir kuralı yok. Doğru mudur? Yani mesela isimden önce gelirse sıfattır, ismin yerini tutarsa zamirdir gibi herhangi net bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. O yüzden şu an burada yazmış olduğum her şey size saçma gelebilir. Hocam bunlarla sözel mantık çözülür çözülmez gibi düşüncelere kapılıp videoyu bırakabilirsiniz. Aman arkadaşlar, bu sözel mantığın temelini oluşturan 8 tane kendimce belirlemiş olduğum kural. İlk videomuz kural olacak ve bundan sonra arkadaşlar bütün soruları, yani bütün sorularda bu kuralları uygulayarak çözüme ulaşacağız arkadaşlar. Şimdi hadi hep bir birlikte bakalım, bir sözel mantık sorusu çözülürken acaba tablo nasıl yapılır, tablo yapmaya nasıl karar verebiliriz? 1. Şimdi arkadaşlar her sözel mantık sorusunun bir hikaye kısmı vardır ve bir de öncül kısmı vardır. Arkadaşlar düz yazı şeklinde verilen o paragraf kısmına biz bu sözel mantık sorusunun hikaye kısmı diyoruz. Ve arkadaşlar siz şunu unutmayın. Bir sözel mantık sorusunu çözmek istiyorsanız sizin için en önemli olan yer o sözel mantık sorusunun arkadaşlar hikaye kısmıdır. Çünkü hocam hikaye kısmında sana ne yapacağını, tabloyu nasıl yapacağını ya da nasıl bir yol izlemen gerektiğini her şeyi arkadaşlar sana tablo söylemek zorunda. Yani o yüzden burada hikaye kısmına çok dikkat etmeniz gerekiyor. İkincisi arkadaşlar öncül kısmı. Öncül kısmında da size bazı bilgiler verir ve genellikle nokta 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 ile gösterirler. O zaman bir sözel mantık sorusunun düz yazı şeklinde olan yerine hikaye kısmı, nokta nokta bilgilerin verildiği yere de biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Öncül kısmı diyeceğiz. Bunları niye söylüyorum? Çünkü sürekli bunları kullanacağız. Hangisi hikaye, hangisi öncül bilin diye. Şimdi arkadaşlar bir sözel mantık sorusuna başlarken ilk yapmanız gereken şey şu. Ya ben bu soruyu çözeceğim. Acaba bu soru kaç önermeli bir soru? Bildiğiniz üzere arkadaşlar KPSS'de özellikle lisans seviyesinde sadece 2015'te 2 önermeli bir soru çıktı ve onun dışında arkadaşlar sürekli 3 önermeli soru çıktı. Orta öğretim ve ön lisans düzeyine 2-3 karışık geliyor arkadaşlar, sıkıntı yok. Peki hocam sorunun kaç önermeli olduğunu nasıl bulacağım? Hocam hikaye kısmından bulacağım. Hocam hikaye kısmından nasıl bulacağım? Şu şekilde bulacaksın hocam. Ben şöyle iki tane örnek bir şey yazdım. Şimdi arkadaşlar şu az önceki size söylediğim, şurada yazmış olduğum, şöyle de göstereyim de arkadaşlar, hikaye kısmı. Burası arkadaşlar şu A, B, C, D, E diye başlayan bu sözel mantık sorusunun hikaye kısmı.
Arkadaşlar şu nokta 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 olan kısımlarda öncül kısmı ya. Ne demişim hocam? Sorunun kaç önermeli olduğunu bul demişim. Hocam sorunun kaç önermeli olduğunu nasıl bulursun? Hikaye kısmından bulursun. Hikaye kısmında ne kadar bilinmeyen varsa arkadaşlar soru o kadar bilinmeyenli bir sözel mantık sorusudur. Mesela bu soruya bir bakalım, birinci soruya. A, B, C, D, E markalı elbiseler aşağıdan yukarıya doğru 1, 2, 3, 4, 5 olarak numaralandırılmış raflara dizilecektir. Arkadaşlar hikaye kısmında sana bir A, B, C, D, E markalı elbise ismi vermiş. Bir de 1, 2, 3, 4, 5 olarak numaralandırılan raf bilgisi vermiş. O zaman bu soru kaç önermeliymiş hocam? 2 önermeli bir sözel mantık sorusuymuş. Dolayısıyla kaç tane bilinmeyen varsa hikayede arkadaşlar o kadar bilinmeyenli bir sözel mantık sorusudur. Yani benim şurada size söylediğim sorunun kaç önermeli olduğunu bul dediğim arkadaşlar böyle bulunuyor. Eğer ki bulmuş olduğunuz iki önermeli bir sözel mantık sorusuysa arkadaşlar iki önermeli sözel mantık sorusunun tablo yöntemi farklıdır. 3 önermeli sözel mantık sorusunun tablo yöntemi farklıdır. Eğer soru 2 önermeliyse arkadaşlar yapmanız gereken şey şu. Şimdi tabloyu nasıl yapacağım, ne yapacağım diye düşünenler varsa arkadaşlar birincisi size şunu söyleyeyim. Şu soru bankalarında yazan şu şekilde bir tablo sistemi var. Şöyle yapıyorlar. İşte atıyorum şuraya 1, 2, 3 diyor. A, B, C diyor. Tik atıyor, çarpı atıyor, bilmem ne yapıyor. Şöyle bir sözel mantık sorusunu çözemezsiniz arkadaşlar. Böyle bir dünya yok. Peki hocam nasıl yapacağız? Arkadaşlar siz bir tablo yapmayacaksınız. Soru size tabloyu kendi yaptıracak. Mesela sorunun hikaye kısmında istenen tabloyu çiz. Hocam sorunun hikaye kısmında nasıl bir tablo istenir? Aa hocam şurada yazmışız. Diyor ki A, B, C, D, E markalı elbiseler aşağıdan yukarıya doğru 1, 2, 3, 4, 5 olarak numaralanmış raflara dizilecektir. O zaman ne yapman gerekiyor hocam? Aşağıdan yukarıya doğru 1, 2, 3, 4, 5 olarak yazman gerekiyor. Hocam hafta içi günlerde özel ders alacak olan K, L, M, N, E adlı kişiler. Hocam hafta içi günlerde özel ders alacak. Günü üste yazacaksın, kişileri alta yazacaksın. Doğru mu? Yani tablo sana yaptıracak. Tablo sana nasıl bir hikaye size nasıl bir tablo yapmanız gerektiğini zaten söyleyecek. Şimdi hocam hikaye kısmında verilenler arasında şuna dikkat edin. Hikaye kısmında verilenler arasında gün veya sıra bilgisi görüyorsanız zaten bunu her zaman tablonun en üst tarafına alacaksınız. Diğer verilenleri onun altına yazacaksınız. Hadi burayı bir tekrar edelim. Hocam burası sözel mantığın hikaye kısmı, burası öncül kısmı. Önce yapmam gereken sorunun kaç önermeli olduğunu bulmak. Sorunun kaç önermeli olduğunu bulduktan sonra sorunuz eğer iki önermeli bir sözel mantık sorusuysa direkt hikaye kısmına bakıyorsunuz. Hikaye kısmı size tabloyu çizdiriyor. Ama hikaye kısmında gün ve sıra varsa da onlar da her zaman tablonun neresine alın dedik hocam? En üstüne almak zorundasınız. Ondan sonra hocam öncül kısmında verilen bilgileri oku. Hocam bu şu demek. O nokta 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 olan yerler var ya. Buradaki bilgileri bir oku. Bunların arasında kesin olan bir tanesi vardır. Mesela der ki A markalı sütler der 3. raftadır. Ya da Ahmet salı günü özel ders alacaktır şeklinde bir şey söyler. İşte bu en kesin olandır. Ve arkadaşlar sözel mantık sorusunda tablo yaptıktan sonra her zaman ve her zaman en kesin olandan başlamak zorundasınız. Hocam tamam, kesin olanı yerleştirdik. Eyvallah. Hocam kesin olmayan dışında da ya şu önermelerde kesinlik dışında ihtimaller de var. Ha hocam, kesin olmayan ifadeler varsa onları da ne yapmak zorundasınız? Legolaştırmak zorundasınız. Yani şuradaki verilenleri bir kenara Lego haline getirin. Bunları soru üzerinde anlatacağım tekrar. Her bir maddeyi soru üzerinden anlatacağım. Ama siz şimdilik unutmayın arkadaşlar. Kesin olmayan bilgileri ne yapıyormuşuz? Lego yapıyormuşuz. Ve şunu unutmayın arkadaşlar. Olayın en can sıkıcı tarafı da şu. Bazen arkadaşlar tabloyu çözüyorlar. Yani sözel mantık sorusunu çözüyorlar. Tablosunu yapıyorlar ama bir tablo yapıyorlar. Hocam bu yani niye ikinci tablo yapmadın dediğinde unuttum, göremedim gibi şeyler söyleniyor. Hocam hiçbir zaman size KPSS sözel mantıkta tek ihtimalli bir sözel mantık sorusu çıkmaz. Hocam olası unutmalara karşı şuna dikkat edin. O size 26, 20, 27, 28, 29 ve 30. soruda KPSS'de 20, 27, 28, 29 ve 30. sorunun soru köklerini okuyun. Eğer ki soru köklerinde arkadaşlar kesinlikle ya da soru köklerinde olabilir şeklinde bir ifade varsa unutmayın. En az iki ihtimalli bir sözel mantık sorusudur. İki farklı tablo yapman gerekebilir. Dikkat et. Bir tabloyla en fazla iki soruyu doğru cevaplarsın. O da iyiyse. Değilse bir soru veya hiç de cevaplayamayabilirsin. Hocam yapmamız gerekenler böyle 8 tane adım. Şimdi bunlar somutlaşsın diye arkadaşlar bazı şöyle birkaç tane kolay soru şey yaptım hocam. Acaba ne yapmam gerekiyor? Şimdi bizim anlattıklarımızı bir teker teker söyleyelim. Arkadaşlar burası sorunun neydi? Şu olan kısım. Arkadaşlar burası sorunun hikaye kısmıydı. Ben buralara ne diyordum hocam? Burası sorunun öncül kısmıydı. Doğru mu? Şimdi bu birinci maddemizdi. İkinci maddemiz sorunun kaç önermeli olduğunu bul demiştim. Mesela A, B, C, D, E bak bilinmeyen birinci. Yukarıda ne vermişse o kadar bilinmeyen nedir? Altta 1, 2, 3, 4, 5 demiş arkadaşlar. Bu da 2. O zaman sorumuz 2 önermeli bir sözel mantık sorusu. 2 önermeli ise arkadaşlar tablo, yani hikaye kısmı size tabloyu yaptıracak. O yüzden hikaye kısmını iyi okuyun. A, B, C, D, E markalı elbiseler aşağıdan yukarıya doğru 1, 2, 3, 4, 5 olarak numaralanmış raflara dizilecekmiş. O zaman soru zaten sana diyor hocam diyor 1 diyor 2, 3, 4, 5. Aşağıdan yukarıya doğru 1, 2, 3, 4, 5 olarak numaralandırılmış raf çiz diyor sana. Tamam yaptım. Hikaye kısmında gün ya da sıra varsa en üstte alacaktık. Burada gün ya da sıra yok. Hocam en kesin olandan başla dedik. Mesela bakıyorum hocam şu öncüller arasında en kesin olan hangisi hocam? A markalı elbiseler ikinci raftadır diyor. A markalı elbiseler ikinci raftadır. Arkadaşlar A markalı elbiseler ikinci raftaysa bunu hemen getirip buraya bu şekilde yerleştiriyorum. Burası tamam. A'yı yerleştirdim.
Hocam kesin olan bilginin üstüne çarpıyı at. Artık bununla herhangi bir işin yok. Kalan ifadeleri ne yap dedik hocam? Legolaştır dedik. İşte şimdi o Lego'yu size söyleyeyim. C markalı elbiseler D markalı elbiselerin bir üst katındaymış. Arkadaşlar bu şu demek. C markalı elbiseler D markalı elbiselerin bakın bir üst katında diyorsa C ile D altlı üstlü yerleşmek zorunda. O zaman soru 1. C, D nereye yerleşebilir? Mesela buraya D yazamazsın hocam. Niye? Üstü dolu. Ama sen getirip buraya D yazabilirsin. Üstüne de C gelir. Hocam 4'e D, 5'e C de yazabilirsin. İşte sorunun iki ihtimalli olduğunun kanıtıdır. Şimdi bu ikinci öncüldeki benim Legom. Bir de burada var. B markalı elbiseler E markalı elbiselerin üstünde yer alan raflardan herhangi birinde. Bakın dikkat edin. Hemen üstünde değil diyor. Ha bir üstünde olabilir mi? Olabilir. Ama 2, 3, 4 üstünde de olabilir. Yani bu da şöyle demek hocam. B markalı elbiseler E markalı elbisenin her zaman üstünde olsun ama kaç üstünde olduğu beni ilgilendirmiyor diyor. Bak Legolarımı yaptım. Şimdi ilk yapmam gereken şey CD'yi yerleştirmek. Hocam birinci ihtimalde şuraya yerleştirelim. C diyelim, D diyelim. Sonuçta bu bir ihtimal. Şimdi B de E'nin üstünde yer alacağına göre arkadaşlar şurasının B, şurasının E olması lazım. Soruyu bu halinde bırakırsan hocam ortalama yani büyük ihtimalle 1,5 net gelecektir. Oysa ki böyle kolay bir soruda. İkinci ihtimal de yapacaksın hocam. En kesin olan hangisiydi? A markalı rafların ikinci katta olduğuydu. Şimdi şu birinci ihtimalimiz olsun. A'nın ikincide olduğunu biliyorsun, yazdın. Sen CD'yi buraya ihtimal dahilinde yerleştirdin hocam. Bir de getir buraya CD diye yaz. Doğru mu? B de her zaman E'nin üstünde yer alacağına göre arkadaşlar şuraya B, şuraya E yazdığınız zaman arkadaşlar şu birinci ihtimaliniz, şu ikinci ihtimaliniz, tüm sorular en fazla 4 saniyenizi alacaktır. 4 soru ortalama 4 saniyede biter bu şekilde arkadaşlar. Tamam mı? Tablomuz bu şekilde. Hocam diğer bir tablo şekline bakalım. Mesela hafta içi günlerde hocam ben gün var dediyse, yani demiştim o 8 tane kuralda gün ya da sıra varsa her zaman en üstte yazın. Bak hocam adam sana ne diyor? Hafta içi günler diyor. O zaman hafta içi günleri şu şekilde yaz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve arkadaşlar bir diğeri de hangisiymiş? Cuma günü. Hafta içi günleri yazdım. Adam sana dedi ki hocam en kesin olandan başla. En kesin olan burada hangisi? K. K ne zaman ders vermiş hocam? Salı günü ders vermiş. Artık bununla bir işin yok, çarpıyı bas. Şimdi kesin olmayan bilgileri ne yapacağız hocam? Legolaştıracağız. Mesela M adlı kişiden bir gün sonra L alacak. O zaman M, L ard arda olacak. N adlı kişi P kişisinden sonra. Bak N de hocam P'den sonra ama kaç sonra olduğu belli değil. İşte hocam ilk yapman kesin olanı yerleştirmek. Şuraya M, şuraya L diyebilirsin.
P de N'den önce geleceğine göre bu şekilde bir tablo olur. Şuranın K olduğunu biliyorsun. Birinci ihtimalde burayı rastgele yazdın. Bir de buraya yazabilirsin M ile. Hocam P de N'den önce geleceğine göre tablonuz iki ihtimalle bu şekilde çözülmüş olacak. Arkadaşlar bunlar genel kurallardı. Şimdi biz bundan sonra ne yapacağız? Hocam bundan sonra iki önermelilerle alakalı çözebildiğimiz kadar soru çözüm videosu yayınlayacağız. Daha sonra 3 önermeli, 4 önermeli sözel mantık sorularının da ayrı bir tablosu, ayrı bir kuralı var. Onlara başlayacağız. Arkadaşlar o gün gelene kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.